Merhaba arkadaşlar, İttifak Savaşı videoma hoş geldiniz. Bu savaşımızda The Seekers of Truth, T S O Plus adım isimli bir ittifaka karşıyız. Ee, kendi yoluma git-, girdim ve şimdi tüm savaşlarımı çekeceğim. İlk rakibimiz Ajan Venom, e, himaye yolunda. Gayet güzel bir karoya konmuş. Şimdi onu almayı, almayı deneyeceğiz. İlk rakibimiz Nick Fury kullanacağız. Çünkü üç ağır, üç, üç vuruş yapıyor ağır, ağır saldırısıyla. Şimdi gidebildiğim kadar geri gideyim ben. Tam duvara geldik. Evet, şu bir. Yine gittik geri. Tamam, kaldırdık bütün himayeleri. Şimdi normal döveceğiz. Evet. Şimdi duruyorum çünkü, e, şey yapacak. Yenileme takviyesi yapacak. C-, Canın birkaçı, yüzde birkaçı doluyor. Pardon, güç barı, güç barının birazı doluyor. Evet, yedek iyileşme. Evet, ilk rakibimizi aldık. yüzde beş can verdik sadece bloklayarak. Bu da Nick Fury ama sorun değil. Şimdi Emma Frost'a geldik. Emma Frost'ta da Nick Fury kullanacağım. İşi çabuk bitirmek için. Karo aynı. Gene himaye var. Yedek iyileşme olacak. Gene klasik geri çekiliyorum. Hı, bu kez el becerisi yaptı. Kaçtı. Biraz daha hızlı olmam lazım. Siper. Yine kaçtı. Hı. Emma Frost biraz daha hızlı toparlıyor kendini ağır saldırıdan sonra. Bu normal ağır saldırıyla alayım o zaman. Siperleyerek. Hı. Tamam.
Nick Fury'nin canının süper yeteneği açık olmadığı sürece pek bir önemi yoktur zaten. Ee, asıl önemli olan süper yeteneği açıkken dikkat etmektir. Ay, biraz acele oynuyorum bu arada, o yüzden e, bütün bu şeyleri yedim yanlışlıkla. Güç iğnesini falan, özel saldırıları konuşurken de işte biraz dikkatim dağılıyor. Şunu bir indireyim de öyle konuşmaya devam edeyim ben. Yedek iyileşme de açtı zaten. Hı, L üçü geliyordu az da. Evet. Tam saldırı bonusunu Emma Frost'a da aldık. Masakre diye bir e, arkadaşın görünmez hero'suna gireceğiz şimdi Carol'u Quake kullanarak. Umarım Void değildir. Ha. Mordo. Tamam. Mordo ise biraz uğraştıracak. Nick Fury alsam daha rahat olabilirdi belki. İlginç, güç kazanma açtı nedense. Yetenek isabetini düşürüyordum. Güç kazanmayı açamaması lazımdı ve bloğuma yaparken geri kaçmıyordu normalde bunlar. Evet. Çok geri çekiliyor ya. Mordo'nun bu özelliğine hepiniz sinir oluyorsunuzdur zaten. Evet, bir tane daha. Şu gücü kazanmasın. Ha. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Lan tam zamanında oldu ya. Olsun, bir özel saldırı daha attıralım ona. Tamam. Hayda. Güç kazanma açamaması lazım. Çok ilginç. Bakın bu kez açmadı. Ne fark var şimdi diğer zamanla şimdiki zamanın? İyi, Kabab'ın yaptığı şeyler. Bakalım beni durdurabilecek mi? Gene açtı. Attıralım özel saldırısına. Tabii atarsa. Şu gücü kazanmasın. Ay, yine kazandı. Kazanmaması gerekiyor halbuki. Bir tane L üç yiyeceğiz.
Quake'in canı önemli değil zaten. Ay, iki yenileme açtı. Olsun. Hı, gene açmadı güç kazanma. Hı, dur yerinde şöyle işte, çok güzel ya. Hı. Tamam, Mordo'yu da aldık. Bile üç yedik ama olsun. Devam ediyoruz. Tüh, arkadaş gelmiş ve enerjiyi önce ben kullandım. Mysterio'ya gidelim. Hmm. Quake'le rahat alalım. Nick, Nick Fury ile hiç kullanmayalım. Mysterio'nun yetenek isabeti düşürülemiyor biliyorsunuz. Ama kaçış yapabiliyorsunuz en azından. Arada şöyle vuralım da. Hı. Evet, Mysterio'muzu da aldık. Şimdi bekleyeceğiz. Yellow Jacket'a geldiğimde G, G, G doksan dokuzu kullanıp, e, yüz kombomuzu alacağız. Omega'ya giriş biletimiz olacak o. Rahat alırız. Enerji gelsin önce de. Evet, şimdi Yellow Jacket'ı alacağız. Akıl karışıklığı var burada, sadece onun geçmesini bekleriz. Guillotine iki bin doksan dokuzu kullanacağız kombomuzu yüzlemek için.
Evet. Akıl karışıklığı bitti. Evet. yüz kombomuzu aldık gördüğünüz gibi. L üçünü de çok seviyorum. Bunun animasyonu çok güzel. Kılıç üç parçaya ayrılıyor bildiğin. İçinden geçiyor rakibin. Tam bu açıklama uyuyor bunun L üçü. <laughs> Evet. Aldık yüz kombomuzu da. Evet. Şimdi sıra ee, Ördek Venom'a ve Omega'ya geldi. Devam ediyoruz yolumuza. Ördek Venom'da da gene ilk yirmi saniye ters kontroller var. Akıl karışıklığı Karasu. Nick Fury ile hızlı bir halledeceğim. Hmm, keşke Quake'le halledeymişim. Şimdi bloğumu fazla canımı alacak. Olsun. Rakipte kanamayı azaltma ustalık da açık belli ki. Alıkoyma yaparak oynarız biz de. Sorun değil. Tamam. Ters kontroller bitti. Geri tepme. Evet. Ördeği de temizledik. Şimdi sırada Omega var. altı yıldızlı kopyalı. bir yirmi beş. Hmm, rütbesi yükseltilmemiş. Guillotine iki bin doksan dokuzu kullanacağız. Denge işlevini açalım. Canımızı arttıracağız. Orta saldırılarıyla. Çünkü bunda yakın olma karadası da var. Ne derler? Yakın karşılaşmalar. Uzak kalınca canımızı kaybedeceğiz. Ki ustalığı da açıktır büyük ihtimalle. Bu yüzden ölüm alanı açık başlar. Ama tohumlar üstümüze çok yavaş atılıyor robot olduğumuz için. O yüzden çok takmayacağım ölüm alanını. İşte combo kalkanı da yapmamda fayda var. yüz komboyu kaybetmek istemiyorum.
Evet, hallettik Omega'yı da. Robotla girildi mi çok kolay alınıyor. Şimdi enerjimiz bitti gene. Evet, şimdi Man-Thing'i alıyoruz. Quack'le direkt kendi taktiğiyle Man-Thing'i temizleyeceğiz. Evet, Man-Thing'i de hallettik. Sabah da sağ minileri halletmeye başlayacağız hayırlısıyla. Sol minilerim biraz halledilmiş. Sağ tarafı da ben halletmeye başlayacağım.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Mini bosslara gireceğim. üç enerjim var. Sonra Venom'un inmesini bekleyeceğiz. Rakip Doom'u döşemiş resmen. Sola giden arkadaş da Doom indirmişti ilk mini boss'ta. Şimdi ilk mini boss'umuza gireceğiz. Sağ tarafta Doktor Doom. Ser, sersem bağışıklığı var. Bir de zırhı var. Şimdi taktiğe başlıyoruz. Hı.
Bu Doom da çok agresif oynuyor ha. Hı. Karantinada olduğum için şu an çay kahve servisi yapılıyor. Tam da zamanında geldi. Gelecek başka zaman bulamadı adam. Bari bir çay alayım da öyle devam edeyim. <laughs> Evet, çayımızı aldık. Şimdi devam edebiliriz. Cam açık olduğu için arada araba sesleri geliyor, perde sesleri geliyor. Şimdi Kral Groot'a gidiyoruz. Kral Groot'un savaşta benim için hiçbir esprisi olmamıştır. Tamamen e, yani mini, mini boss karolarında tamamen gereksizdir. Bence herkes tekte alır. Hiçbir esprisi yoktur. Böyle daha orta karolarda, zorlayan karolarda falan iş yapabilir ama boss karolarında bir esprisi yoktur. Yani e, sinir, insanı sinir etmek için atılır genelde. Zorlasın diye atıyorlar yani.
Evet. Kaldı bir mini boss'umuz. Hı, sıradaki Doom gelsin. Şimdi. Bu da biliyorsunuz bağışıklık karosu var. Ama sersem karosu, sersem ka- bağışıklığıyla bağışıklık karosunun pek bir farkı yoktur. Quake'le oynayacaksanız. Yetenek isabeti düşürmüyorsunuz sadece. Bağışıklıkta da. Hı, çift taraflısı da varmış. Normalde dövülürmüş bu. Olsun. Uy, elim karıştı bir orada. Arada oluyor. Evet. Son minimizi de aldık. Knockout'suz. Şimdi Venom'un inmesini bekleyeceğiz. Hala eşya kullanılmadı. Güçlendirme dahi kullanılmadı. İnşallah boss'u da tek seferde alacağız zamanı gelince. Evet. Şimdi son boss'umuza gireceğiz. Doktor Doom. Son karo kaldırıldı. Eline sağlık arkadaşın. Nick Fury ile alacağız Doktor Doom'u. Şu savunma taktiklerinde sifon var. İngilizce yazıyor nedense. Ee, bloğumuza çok vuran karo. Şimdi Nick Fury ile başlıyoruz Doktor Doom'u almaya. Hayırlısıyla tek alacağız inşallah.
Oo, çift taraflısı açık. Ustalığı açık. Rahat alırız. Şimdi kendimizi öldürtelim. Allah, şok yedik, unuttum bir an. Olsun. Uzak duralım, ağır saldırı yapmasın. Tamam. Vursun bir kere daha. Evet. Üstüme saldırdı resmen ha. Olsun, ben amacıma ulaştım. Engellenemez olduk. Devam ediyoruz. Güzel. Ve Nick Fury, ay Nick Fury diyorum, Doktor Doom'u da tek de aldık boss'umuzu. Gösterebildiğimiz en iyi savaş performansını gösterdik. Herkesin eline sağlık. İnşallah bu savaşı kazanacağız. Biraz çeşit sıkıntımız var çünkü. Gördüğünüz gibi sadece dört knockout verdik. Çok güzel bir sayı. Bizim savunma hala duruyor. İnşallah daha knockout alır. Savaş sonucunu da göreceğiz inşallah yakında.
Ve işte savaş sonucumuz, güzel bir zafer daha kazandık arkadaşlar. Çok e, müthiş bir performans sergiledik bu savaşta. Sadece toplamda on dokuz knockout verdik. Gayet güzel bir rakam olduğunu düşünüyorum. Çeşitliliği biraz daha fazla tutabilirdik. Gene M V P bir ben, ikinci Harry Potter, üçüncü mister Gordes oldu. Ödüllerimiz, dördüncü kademe ödülleri. İnşallah tez zamanda üçüncü kademeye geçeceğiz. Bu savaş videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Daima zafere doğru hep beraber arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.